Merhaba arkadaşlar. Şimdi 6. sınıf deneme sınavında çıkmış bu güzel soruya bakıyoruz. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı. Doğal sayı neydi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gider. Yani kesirli ifadeler almayacak. 1 olacak, 2 olabilir, 3 olabilir. 0 olamaz. 0 öyle bir santim yok. Olduğuna göre alanları verilmeyen A ve B bölümlerinin metrekare cinsinden alanları hangisidir diyor. Şimdi bakıyoruz, burada 18, 12 var. Burada tabii ki de ortak kenarlara dikkat etmemiz lazım. Mesela 18 metrekareyi veren buyla şuradaki kenar ortak olacak. Aynı şekilde 24 ile 32'nin ortak kenarı var. Şimdi buradan hareketle demek ki 18 ve 12'yi bölen ortak bir sayı yazmamız lazım buraya. Aynı şekilde 24 ve 32'yi bölen ortak bir sayı yazmamız lazım. Ve burada bir 10 var. Burada gördüğünüz üzere şurasıyla, yani şu kenar ile, uzun kenar ile şuradaki kısa kenarı çarptığımızda 10 olması lazım. Şimdi 10 ne olabilir? Ya 10'a 1'dir ya da 5'e 2'dir. Şimdi 10'a 1 yazabilir miyiz? Yazamayız. Neden yazamayız peki? O da şundan dolayı. Çünkü şuranın 5'e 2 yazamayız. Neden 5'e 2 yazamayız? Uzun kenar 5 olması lazım. 5 olması için de 24, mesela 24 ne ile neyin çarpımı olabilir? 8'e 3 olabilir. 12'ye 2 olabilir. 6'ya 4 olabilir. Ve 24'e 1 olabilir. 32 ne ile neyin çarpımı? 8 çarpı 4. Aynı zamanda 16 çarpı 2 ve 32 çarpı 1. Şimdi ortak bir kenarı olduğu için biz ya 8'e 3, 8'e 4 alacağız. Ya 12'ye 2, 16'ya 2 alacağız. Ya da 6'ya 4, 8'e 4 alacağız. İkisinde ortak olan sayı olması için. Şimdi burada hangisini alırsak alalım toplamları 10'u geçecek. Pardon 5'i geçecek. Mesela 8'e 3, 8'e 4 aldık. 4 ile 3'ün toplamı 7 oldu. 5'i geçti. O yüzden biz 5'e 2 alamayacağız. O zaman buradaki kısa kenar 1. Şurası ise 10 olacak. Bundan dolayı da 10'a 1 almamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Biz 8'e 3 mü alacak? 8'e 3'e 8'e 4 alalım. Bakalım sağlayacak mı? 8'e 8'e 3. Şurası ise 8'e 4. Şimdi sağladı mı? Sağladı. 4 3 daha 7. 10'u geçmedi. Ama biz eğer 6'ya 4 ve 8'e 4 alsaydık ortak kenarlar 4'e 4 yazacağız. Üst taraflar biri şurada 6 olacak, biri 8 olacak. 8 6 daha 14, yani 10'u geçeceği için 6'ya 4 ile 8'e 4 alamıyoruz. O yüzden 8'e 3, 8'e 4 aldık. Şimdi 4 3 daha 7, buraya 3 kalır. Bu şuraya 3'ümüzü yazalım. 8 çarpı 3'ten B'nin olduğu kısım 24. Zaten buradan direkt cevap çıkar. Ama biz gidip tabii ki de cevabı işaretleyip geçmeyeceğiz. A'yı da bulalım. 8'e 3 24 oldu. Şimdi buradan A'yı nasıl bulacağız? 18 ve 12'ye bakıyoruz. 18 ve 12'nin Ortak bir kenar var. Bu ortak kenarı sağlamamız lazım. Şimdi 18 neyle neyin çarpımı, 12 neyle neyin çarpımı, bunu hızlı bir şekilde yazalım. 18 ilk aklımıza gelen muhtemelen 9'a 2 olacak. Sonra 6'ya 3 olabilir ya da 18'e 1 olabilir. 12'ye baktığımızda 6'ya 2. Aynı zamanda 12'ye 1 ya da 4'e 3 var. Şimdi ortak olarak baktığımızda ortak bir kenar olduğu için biz ya 9'a 2'ye 6'ya 2 kullanacağız ya da 6'ya 3'e 4'e 3 kullanacağız. Ya da 6'ya 3'e 6'ya 2 kullanabiliriz. Şimdi hangisini kullanacağız? 9'a 2'ye 6'ya 2 deneyelim mesela. 9, 2. İkiler ortak olduğu için 9 buraya, 6 da buraya gelecek. 9, 6 da 15 olacak. O yüzden 9'a 2 ile 6'ya 2 kullanamayacağız. Şimdi 9'a 2 her türlü elendi çünkü başka ikili bir şey yok. Şimdi 6'ya 3 ile 6'ya 2 kullanalım. 6 burası 3. Şurası 6, şurası 2 olacak. Oldu mu? Evet. Neden 3, 2 daha 5 oldu? Burası 5 ise toplamı 10 olduğu için şuraya 5 kalacak. Burası 6 ise şurası her türlü 6 olur. 6 çarpı 5'ten A'da gördüğümüz üzere 30 olur. Yani burada biraz mantığımızı hareket ettirmemiz gerekiyor. Mantıktan kastımız da şurası 10 olduğu için şurası 10'u geçmemesi lazım. Yani biz burada ortak olanları seçtiğimizde 1'i alamayız. Neden? Çünkü diğer ikisinin toplamı 30 oluyor. Biz 10'u geçmemesi lazım diyoruz ve fazla da uzatmadan videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.